Evet, video e, süresi arkadaşlar telefondan dolayı kesilebiliyor. Şimdi e, bahsettiğim arkadaş aslında ata yardım etmek amacıyla onu mantar zannederek sırtına çamaşır suyu ve e, tuz ruhu dökmüş. Çünkü Türkiye Jokey Kulübü'nde çalışan bir arkadaştı. Bizim burada her zaman bunu yaparlar. E, korkma abla bir şey olmaz diyerek bana cevap verse de ata çok şey oldu. Dolayısıyla e, çamaşır suyunu kullanan arkadaşlar sulandırarak kullandığını, mantara karşı iyi olduğunu söyleseler de benim hiç kullandığım bir teknik değildi. Dolayısıyla altı ay kadar çekti bu hayvan. Ee, ben de epey bir tedavisi için emek verdim, uğraştım. Çok şükür düzeldi. Tabii hala ufak tefek, bakın burada bakıldığı zaman görülebiliyor. Bu tüy uzadıkça e, ve sürekli iyi bakıldıkça, beslendikçe tamamen de yok olacağına inanıyorum. Şu anda bana göre bir şey yok. Ancak tımarla düzenli bir şekilde bu yok olacak. E, orada tamamen hücre yenilenmesi olacak ve düzelecek. Ancak ilk başlarda bakın rahatsız oldu, istemiyor. Yani atlar travmatik canlılardır. Aynı şey tekrar olacak. Canım yanacak veya o huylanmıştı bu sırtındaki, ben o zaman tedavi etmek için çok uğraştım. Kabuklarını dökmek için ve gıdıklanıyordu, canı acıyordu, istemiyordu. Ancak ahlaksız bir at değil, ısırma tepmesi yoktu. Sadece yana kaçıyordu, istemiyordu. Vücut diliyle bunu belli ediyordu. Atlar çok zeki canlılar. Strese girdiği zaman ya kuyruğunu sallar, ya ayağını yere vurur, ya kafasını gözünü sallar. İstemiyorum, yapma diye size mesajını verir zaten. Dolayısıyla belini çekiyor. İşte e, hocam biraz daha bak, gördüğünüz gibi bir tık daha iyi sertleştirir misin? Evet, çekiyor ve dönüyor. İstemiyorum diyor. Bu hala sırtındaki o günlerden kalan bir hassasiyet. Aslında acısı yok, bir yarası yok ama benim nazlı oğlum, bütün atlar böyledir arkadaşlar. Sadece benim o Doruk'um böyle değil. Bütün atlar genel karaktere sahiptir bu anlamda. Yani travma yaşadılarsa bunu hep olacakmış gibi düşünerek uzun bir zaman devam ettirirler. Örnek veriyorum, bir kapıdan içeri girerken kapıda sivri bir cisim, çivi, herhangi bir e, sivri bir cisim atın kalçasını, sağrısını, karnını yırttı veya boynunu yırttı veya battı ve orada çok canı acıdı ve korktu. Sürekli o kapıdan içeri girip çıkarken hep aynı şey olacakmış gibi e, davranırlar ve kolay kolay bu travmalarını aşamazlar. O yüzden sizler bu işlemi ona yaparken, e, unutturmaya çalışırken bunu ona sevdirerek, o korkularını yenerek yaklaşmanız gerekiyor. Ne kadar yumuşak davranışlar, ne kadar sevgi dolu davranışlar, at bu durumdan o kadar keyif alır ve size güvenir, o kadar da teslim olur. Evet, e, sarı kısmında, e, sırt kısmında e, tüylerini al- alırken bir parça daha hassas davranarak yumuşak davranıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen belli ediyor zaten rahatsız olduğu yerlerde vücut diliyle kendini gösteriyor. O yüzden e, kemik üzerine gelecek ya da hassas bölgelerine, gıdık alacak yerlerine, atınızı zaten zamanla tanıyorsunuz.
Daha narin, daha nazik, daha yumuşak davranın. Mesela bu kemik bölgesidir. Şu anda yaptığı yer. Orada çamur olmuş. Yani avlandıkları zaman çamur yapıyorlar. Kemik bölgelere geldiği için daha yumuşak davranarak, daha yumuşak yumuşak, e, tüy çeki veya k-, kaşağı kullanarak atı gıdıklandırmadan, canını yakmadan daha nazlı davranabiliriz. Çünkü buralar hassastır. Size güvendiği için belki bir şey yapmaz ama size güvenmiyorsa kızıp bir anda çifte de sallayabilir. O yüzden bu bölgelerine yaklaşırken daha dikkatli yaklaşmanızı öneririm. Bakılı at sahibinin gururudur diye bir söz vardır. Çok da doğrudur bana göre. Ne kadar atınıza iyi bakarsanız atınız o kadar güzel, gösterişli ve bakımlı, sağlıklı kalır. Ee, ve tabii ki bakın koltuk altı, yani biz buraya, e, kolon yatağı diyoruz. Kolon kayışının geldiği yer. Buralar çok sıkılı kaldığı zaman, yani ahır sıkılığında değil de biniş sıkılığında kalırsa, e, yani kolon kayışı aşırı derecede sıkılı kalırsa atın göğüs altı yara olur. Bu noktalara dokunurken bile at hassasiyet gösterir. Çok şükür burasında herhangi bir yarası yok. Şöyle de göstereyim altından. Ama yine de hassas olduğunu, gıdıklandığını, hoşlanmadığını size bir şekilde belli ediyor. Çok şükür yakışıklı oğlum toparladı kendini. Beni en çok da bu mutlu ediyor. Yürümesi, her şey düzene girdi. Zaten üst üste geldi arkadaşlar. Şimdi mesela sağ arka ayağında şurasında bir, e, darbe aldı. Ben buraya kuyruk yağı sardım. Antibiyotik kullandım. O, e, apse kalmasın diye de arka kısımlarına, şuralarına kara melhem sürerek iltihap varsa onu akıtmaya çalıştım. Biz yine bunu sürüyoruz. Şu anda iltihap akmadı ya da herhangi bir şey yok. Yürümesinde, koşmasında herhangi bir problem yok. Ancak ya ön ayağını buraya vurdu ya bir at çifte vurdu. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, daha sonra gördük biz bunu. Atlar beş altı yaşındaki çocuk gibidir arkadaşlar. Yaramazlıkları hiç bitmez, sakarlıkları hiç bitmez, heyecanları, panikleri hiç bitmez. Bunlar olacak. Bunlar çok normal şeyler. Önemli olan bu durumlarda sizin nasıl davranıp onu nasıl iyileştirebileceğiniz. Şimdi ben de duy-, izliyorum bazı sayfalarda çok, e, sevgili Melih Tepretmez'e de çok selam olsun. Çok kıymetli bir atçı. Çok da, e, kadim bilgilere sahip. At yetiştirmekte, at eğitmekte gerçekten çok, e, emek veren bir, e, bini-, atçımız. Binicilikte de çok çok emeği geçtiğini düşünüyorum. Ona da selam olsun. E, biz, e, aynı frekanstayız. Mesela Melih Bey'le bazen <laughs> sayfalarda karşılaşıyoruz. İşte atımın şurasında şu var, ne yapmam lazım denildiği zaman herkes yazmış. Yok işte, e, motor yağı kullan. Yok işte bilmem ne yağı kullan. Hep böyle motor, kimyasal şeyler. E, Komik komik şeyler arkadaşlar. E, bakın Furasin, Medikasol bunlar ne? Daha önce oluşan o yaralara hücre yenileyici krem sürüyoruz. Eczanelerde satılıyor. Ben kendime kullanıyorum bu kremi. E, Medikasol. Yani bunu kendiniz için de yazdırabilirsiniz. Sağlık ocağından kullanabilirsiniz. Bu tip ufak tefek hücre yenilenmesi gereken yerlere kullanabilirsiniz. Atlarınızın işte bu mesela az önce gösterdiğim diz kapağını oraya Furasin antibiyotikli krem kullanıyorum. E, duruma göre belli ölçülerde ka- kantron yağı kullanıyorum. Kantron yağının çok aşırı kullanılması karaciğere zarar veriyor. O da çok sağlıklı değil. Aşırı kullanmamak gerekiyor. Her şey dozajında e, gerektiği seviyede kullanmanız gerekiyor. Bakın durduğu yerde tımarını yaptık, mis gibi fırçasını attık, tozunu aldık. En sonunda da hücre yenileyici kremlerini sürüyoruz. Özellikle mesela bakın bu sarı. Buraya bir hocam buraya sürdük değil mi?
Hı hı.
En ufak detaylarına kadar minik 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 her yerine sürüyoruz. Ve bunun bize dönüşü oluyor. Bakın minnacık ne, ne alakası var? Niye sürüyorsunuz? Şunun ne yararı olabilir diye asla düşünmeyin. Minnacık yerlerine bile bu kremleri ben düzenli süre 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 atımda hiçbir iz kalmıyor. Ama daha önce aldığım atların kolon yataklarında, yani şuralarında izleri kalmış, cidagoların, cidagolarında, omuzlarında, buralarda yara izleri kalmış ve orada tüyler beyaz beyaz çıkıyor. Bakın mesela şu anda da Medikasol sürüyoruz.